Hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün bana öyle bir şey geldi ki dedim Sena çabuk git video çek. Şöyle bir mükemmel düzenli notlarıma baktım. Buradaki fikirlerden bir karar vermeye çalışırken uzun zamandır üzerine düşündüğüm Stefan Zweig hakkında bir yazar incelemesi videosu yapabilirim diye düşündüm. Çünkü en çok kitabını okuduğum yazar yüksek ihtimalle o. Sonra dedim ki bunu neden direkt klasiklere uygulamıyorum? Belki de yeni yeni bu modern klasik mecrasına adım atan kişiler için farklı konularda, farklı yazarlarda bir video hazırlamak istedim. Bugün sizlere tam 8 tane klasik kitaptan bahsedeceğim. Umarım ki listenize ekleyecekleriniz olur diyorum. Videoya geçiyorum. Hadi bay bay. <laughs> Hadi bay bay deyip gidiyormuşum. En göz önünde olan yazarlardan biri Zweig amcam. Bu videoda da onu çokça anmayı düşündüğümden dolayı onun da en çok anılan kitaplarından biri olan Satranç'la başlayalım diyorum. Satranç zannediyorsam benim de ilk okuduğum modern klasikti. Konularımda diğer videolarıma nazaran birazcık daha kısa bahsetmeyi düşünüyorum. Çünkü bana göre klasikten beklediğimiz kitabın içeriğinin ya da konusunun farklılığı değil, daha ziyade yazım tarzı ya da yazarın ne gibi tasvirlerde bulunduğu. Zweig da önemli bir psikoloji yazarı. Bir gemi yolculuğu var burada. Kapaktan da bu motiften anlayabileceğimiz üzere. Bu yolculukta oldukça tanınmış, dünya çapında ünlü bir satranç oyuncusu var. Bir de o oyuncuya kafa tutabilecek kadar kabiliyetli. Ama hayatında daha önce hiçbir satranç taşına elini dahi sürmemiş bir yolcu daha var. Aralarında bir oyun gerçekleşiyor ve bu oyun sonucunda diğer adamın beklenmedik performansı gerçekten herkesi çok şaşırtıyor. İşte bu hayatında hiçbir şekilde satranç oynamamış ancak en büyük satranç ustalarına dahi taş çıkartabilecek adamın öyküsünü okuyoruz. Nasıl sadece hayal gücüyle o hamleleri oturtturduğunu, yapmaya çalıştığını izliyoruz. Bazı kitaplarda öyle değil ama bunun içerisinde tek bir öykü var. Bence gayet güzel bir eser. Bir okuma alışkanlığı edinmişseniz, artık bir şeyleri yavaş yavaş kafanızda oturtmaya başladıysanız 7-8. Sınıflardan sonra bu tarz kitaplarda arada çok tatlı, minik minik güzel gidiyor. Modern klasiklerin bence en büyük avantajlarından biri ince olmaları. Dolayısıyla hem taşınılabildikleri hem bununla paralel olarak fiyatları ve üzerine yapılan kampanyaların oranı diğer kitaplara göre çok çok avantajlı durumda. Satrancı okuduk ve dedik ki aslında bu o kadar fena değil. Ben birazcık daha bu işlerde gelişmek istiyorum. O zaman Çehov'a geçelim mi? Çehov amcamın kitapları elimde Zweig kadar olmasa da birikmeye başlıyor zaman içinde. Çünkü artık tercihlerimde Zweig bir kenara dursun, Çehov'a birazcık daha yöneleyim, birazcık daha Rus edebiyatı falan. Rusların isimleri de güzel, hoşuma gidiyor. Bazen onu hatırında tutmakta zorlanıyorum ama güzeller yani. Çehov'un öykü kitapları yine çoğunlukta, ancak tiyatro tarzına yazılmış bir metini de okumuştum. Bu daha iyi. <laughs> Yani öykü olarak daha iyi. Altıncı Koğuş'u duymuş olacağınızı düşünüyorum. Ben hem görüp hem duyup daha sonradan okuyanlardanım. Yani çok fazla aslında modern klasik işine ilk giriştiğimde okuduğum kitaplardan biri değildi bu. Altıncı Koğuş adı verilen dört duvarın arasında geçen bir hikaye. Elbette dışarıya çıktığımız noktalar da oluyor ama kitabın en etkileyici kısmı ve kitabın çoğunluğunu, belki %90'ını oluşturan kısım tek bir odanın içerisinde bulunuyor. Neden bunu bu kadar vurguluyorum? Çünkü beni en çok etkileyen yazarın nasıl kişileri sadece anlatarak, sadece betimleyerek Ve tek bir odanın içinde döndürerek bu kadar iyi tanıtabilmesi. Her bir insan sanki önümüzdeki bir figür gibi. Çehov'dan güzel bir başlangıç olabilir. Hatta benim yaptığım gibi Çehov'dan bu kitaptan önce bir şey daha okuyabilirsiniz. Geçiyoruz. Oraya geçiyorum <laughs> kitaplarda bağlantılar. Mesela Kara Keşiş. Kara Keşiş çok ince. 6. Koğuş'tan önce okumuştum ve 43 sayfa. 43 sayfa. Hani aslında bu iki kitabın ortak bir özelliği var. Delilik ve akıllılık arasındaki sınırı, o çizgiyi burada sorguluyoruz. Kara Keşiş de direkt olarak aslında bu konu üzerine. Dahilik mi, delilik mi? Ya da bunların arasında bir uçurum mu var? Ya da çok çok ince bir perde mi var? Kara Keşiş o anlamda çok güzeldi. Bunlar böyle şey gibi geliyor bana. Okursun ve oradan feyzini alırsın ve belki hayatına farklı bir bakış açısı kazandırırsın. En kötü güzel tasvirlenmiş, güzel kurgusu yapılmış bir öykü okumuş olursun. Ki bu da elbette ki sana artı yön kazandırır. Değil mi? Çehov'ları böylece bitirmiş olduk. Modern klasikler çok farklı yayın evlerinden çok farklı şekilde basılabiliyor. En fazla tabii en popüler olanlar İş Bankası yayınlarından çıkanlar. Bakar mısınız? Böyle rafta böyle tık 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 bunları sergilediğinizi düşünün. Harika. Ama başka yayınlardan okumayı da çok seviyorum. Böylece hem o yayının tarzını, kapak tasarımını öğrenmiş oluyorum. Hem de neden olmasın? O yüzden hem Martı yayınlarından hem de Koridor Yayıncılık'tan iki tane şey göstereceğim. Ama önce Koridor Yayıncılık'takini önermek istiyorum. Aslında Martı'dakini sanırım biraz daha seviyorum. Ama bu çok ilginç. Neden? İlla ki bunu bence görmüşsünüzdür. Bu işi benim tanık olduğum kadarıyla yapan tek yayın evi Koridor Yayıncılık. Bez cilt. Sesi duyuyor musunuz? Baksanıza çok güzel bence. Birazcık daha kumaşa yakın bir hissiyatı var. Bunun içerisinde iki tane öykü vardı. Daha ziyade görünmeyen koleksiyon, yani kitaba ismini veren öyküyü önereceğim ben sizlere. Mürebbiye de oldukça güzeldi diye hatırlıyorum. Bu kitapların içeriğinde hiçbir şekilde aşk yok diye böyle bir tenzihte bulunamam. Ancak o duyguyu yansıtmayı da genelde basit şekilde yapmıyorlar. Bu kitapların hangisinde tam olarak vardı, hangisinde yoktu hatırlamak ya da aktarmak çok zor. İsterseniz burada anlattığımın üzerine siz bir daha gözden geçirip o şekilde tercihlerinizi yapabilirsiniz. Ve Martı Yayıncılık'tan çıkan Stefan Zweig'den Dürtü. Bir insanın çok rahat ve çok istediğini yapabileceği bir durumdayken o içindeki dürtüye karşı koyamayıp vicdanı ve iç sesiyle baş başa kalıp nasıl rahatsız hissedebileceği bir duruma razı olabileceğini de okumuş oluyoruz. Videonun sonunda bir kitap sıralaması yapmayı düşünüyorum. İşte ilk olarak bunu, sonrasında bunu okusanız daha iyi olabilir, daha rahat edebilirsiniz diye. İsteğinize göre direkt oraya da atlayabilirsiniz. Son iki kitabından biri Stefan Zweig'den Olağanüstü Bir Gece. Bir insanın hayatının en dipteki dönemlerinden birinde, en karamsar ruh hallerinden birindeyken olağanüstü bir gecede tamamen kendini bulmasını, önemli bir umut içinde olmasını okuyoruz. Umut demişken umudu bence en saf haliyle anlatan bir kitap daha var. Özellikle burada bahsetmek istediğim benim Lion'da Düğün öyküsü. Bir grup insan topluluğunun arasında kendilerini bekleyen sonuna giderken çok umut bağladıkları bir düğün ortamı oluyor aslında. Bir nevi o insanların her biri adına da bir iç ferahlaması oluyor bu durum. Şu yazarı veya şu kitabı ya da şu tarz kitapları incele derseniz Muhakkak bunları bana iletin ki ben de ona göre hareket edebileyim. Son olarak bunların arasında dil olarak sizi en çok zorlayabileceğini düşündüğüm, ki kendimden biliyorum bu durumu, kitaptan bahsetmek istiyorum. Herbert George Wells'ten Zaman Makinesi. Bir bilim adamı var ve bu adam zaman makinesi dediğimiz şeyi icat etmeyi başarıyor. Böylece dünyada çok uzun bir yolculuğa çıkıyor. İlk 30-40 sayfasında dil olarak beni çok zorlamıştı. Ne yalan söyleyeyim. Sonucunda güzel bir bilim kurgu okuduğumuzu düşünüyorum. O zaman bir sıralama yapalım. Umarım ki işinize yarar. Önce bir dedim ki bence siz Satrancı bir okuyun. Hem de şöyle bir merakınızı gidermiş. Belki de fikir almış olursunuz. Oradan bir adamın dürtülerle olan savaşına tanık olabilirsiniz. Ardından Çehov amcayı ve birazcık da Rus edebiyatını tanımak isterseniz 6. Koğuş oldukça iyi bir tercih olacaktır. İnce mi ince tatlı mı tatlı kitabımız Kara Keşiş'ten devam edebiliriz. Stefan Zweig'ın Olağanüstü Bir Gecesi. Kapak olarak çok güzel değil mi? Çünkü Yıldızlı Gece tablosu çok güzel. Blind Düğün. Burada görünmeyen bir koleksiyonla şahit olacağız. Son olarak da Zaman Makinesiyle bu videomuzu tamamlıyoruz. Eğer bu içeriğimi sevdiyseniz lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.